En büyük hırsızı aranıyor.
Hüsnü Bala Hatun, sizin Ruşen Ali Köroğlu namıyla dağa çıkıp çeyizinizi getiren kervanı soymuş.
Ne diyorsun? Öyleyse uğursuz düğün gecikecek Dizdar Kalfa. Belki o zamana kadar gelir kaçırır beni. Hokkamla divitimi bul, Köroğlu'na bir name yazmalıyım, beni hala seviyorsa.
Yavrum çıldırdın mı sen?
Ben bu işi aklıma koydum dadı. Gelsin kaçırsın beni. Dağa çıktığı gibi beni de kaçırsın.
Bolu'nun en hünerli hırsızı her kimse acele saraya çağrılıyor. Duyduk duymadık demeyin. Bolu'nun en büyük
Abim gene bir şeyler hazırlıyor Kalfa. Maksadını ne yapıp yapıp öğrenelim.
Köroğlu'ymuş. Köroğlu ha? Gösteririm ben o Köroğlu.
Hırsından ölüyor, ölüyor kahrından.
Efendimiz, aradığınız hırsız bulunmuş.
Bulunmuş mu? Tez gelsin.
Efendimiz, nihayet aradığımızı bulduk. Bolu'nun en büyük hırsızı işte karşınızda.
Benden eğleniyor musun ulan? Bu ne?
İzin buyurunuz da efendimiz, size hünerimi göstereyim. İşte kaftanınızdaki elmaslar. İşte enfiye kutunuz.
Bunları ne vakit açırdın kerata?
Eteğinizi öptüm ya efendimiz.
Ha?
Şu çarşıdaki celladın cebindeki macun kutusu. Şu saray önünde elini öptüğüm ketuda başının cebindeki altın.
Allah Allah, daha bitmedi mi?
Şunlar da sarayın beni buraya getiren muhafızlarınızın malları.
Vay kerata vay, sahiden hünerliymiş. Adın ne senin?
Ayvaz efendimiz.
Ayvaz evladım. Çamlıbel'de Köroğlu namında soysuz bir eşkıya türemiş. Şimdi sen gidip onun atını çalabilir misin?
Ayvaz'ın çalmayacağı şey yoktur efendimiz.
Çok yaşa. Kırat gelince sana 100 altın vereceğim. Tas tamam 100 altın.
Sağ olun efendimiz. Lakin yarısı peşin olsun. Ben her işi sağlama bağlamayı severim.
Ha? Öyle. Şu piç kurusundaki edaya bak.
Kusura bakmayın efendimiz. Son zamanlarda Bolu'da namuslu adam kalmadı. Şimdi onun için sizden de 50 altını peşin isterim.
Ne dedin? Ne dedin? Sen bu lafları bana mı dedin?
Size dedim efendimiz, ya peşin verirsiniz ya da gitmem, keyfiniz bilir.
Eğer kıratı yarın akşama kadar getirmezsen kelleni kopmuş bil. Sokulma, aman uzak dur.